Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tatlı tarifiyle geldim. Ancak tarifime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı yeni karşılaştırırsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone ol kısmının yanındaki zil işaretini de açarsanız gelecek olan tariflerimde anında haberiniz olur. Şimdi geçelim tarifimize. 4 su bardağı şekeri tencereme ekliyorum. Bu tarifi denediğinizde inanın, eminim sizler de çok seveceksiniz. Şekeri ilave ettikten sonra şimdi 4 su bardağı da su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum ve orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık 12-13 dakika kaynadıktan sonra içerisine çeyrek limonu sıkıyorum. Ve 1-2 dakika sonra altını kapatıyorum. Tavanın içine 1,5 su bardağı irmik karıştıralım. Belirli bir ısıya geldikten sonra ocağın altını kısalım. Sürekli karıştırarak kavurdum. Yüksek ateşte kavurursak yanma olacaktır. Hiç bırakmadan ben sürekli karıştırarak kavurdum. Gördüğünüz gibi kahverengi bir rengi oldu. Şimdi hemen başka bir kaba alıyorum. Tavada bırakırsak kavrulmaya devam edecektir. Geniş bir kabın içine 2 yumurta ve yarım çay bardağı şekeri alalım. Şekeri seviyorsanız sizler yarım su bardağı ekleyebilirsiniz. Ben şerbetli tatlı olduğu için şekeri biraz azaltmak istedim. Şimdi beyazlaşıncaya kadar robottan geçirelim. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, tereyağı da ekleyebilirsiniz. Eritilmiş bir çay bardağı tereyağı, bir su bardağı yoğurt, Ve bir paket vanilya. Tekrardan robotla çırpıyoruz. Yoğurdun pütürlüğü gidene kadar çırpalım. Kavurduğumuz irmiği ilave edelim. Ve bir su bardağı da un. Bardak ölçüm 200 milim. Şekeri ölçtüğüm bardakta 200 milimdi. Ve bir paket kabartma tozu. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Sanırım un miktarı az gelecek. Bir yarım su bardağı daha un ilave etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, yarım su bardağı un ilave ettim. Şimdi büyük bir çay bardağıyla iri çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Kabımızı yağlamayı unutmayalım. Şöyle kenar kısımlarını da yağlayalım. Şimdi hazırladığımız harcımızı borcamımızın içerisine alıyoruz. Üzerini bir spatula yardımıyla düzelttikten sonra şimdi şöyle aralıklı olarak ceviz yerleştiriyorum.
Evet, tatlımız artık fırına gitmeye hazır. Şimdi fırına koyuyorum. Tatlımız pişti. Şimdi ben kare olarak kesiyorum. Tatlı sıcak ve soğuk şerbeti üzerine döküyorum. Şerbetini döktükten sonra birkaç saat bekletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çekmesi için. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Evet arkadaşlar, tatlım artık servise hazır. Ben bir gece beklettim tezgahın üzerinde. Fakat bana biraz şekeri fazla geldi. Sizler eğer yaparsanız şekerini 2,5 su bardağı koyun. Tam gelecektir.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldim. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.